Bir gün gerçekten genetik bilgilerimiz bu hastalıkların tedavisini sağlayacak mı? Epigenetik konusunda iki büyük bilim insanını anmak gerek. Ben her zaman şunu söylerim. Bu dünyayı kadınlar değiştirecek. Gerçekten buna yürekten inanıyorum. Bunun örneği epigenetik. iki bin yirmi yılına geldiğimizde bir Nobel töreni yapıldı. Emmanuelle Charpentier, diğeri Jennifer Doudna. Bu iki bilim kadını bu bulduğumuz D N A'dan bambaşka bir şey çıkardılar. Ve dediler ki biz bir terzi gibi bir makas bulsak ve bu makasın belli, bu makası kullanarak bu fermuarın çalışmayan ya da kötü çalışan yerlerini belirlesek ve bunları buradan kessek, çıkartsak, yerine bunun sağlamını koysak. Yani CRISPR denilen bir yeni teknolojiyle fermuardan parçalar çıkartıp yerine yeni parçalar koyabiliyorlar. Ve bu birçok genetik hastalığın tedavisi için bize bir umut oldu. O kadar geniş bir spektrum ki bu. Mesela yıllardır tedavisiz kalan nörolojik hastalıklarda bu tedavi yöntemi kullanılmaya başlandı. Mesela genetiği değiştirilmiş besinler var ya, G D O'lu besinler. CRISPR teknolojisi çok kullanılıyor. İşte vitamini bol, daha büyük, daha kırmızı domatesler mesela. G D O'lara karşı olanlar el kaldırsın. İki. Karşı olanlar. Peki G D O'ya karşı olmayanlar el kaldırsın. Peki. Niye karşı değilsin?
Çünkü G D O kullanımıyla besinlerin hem verimi artırılabilir hem de şu anda örnek veriyorum besin yetersizliği çeken yerler için aslında türetilmiş bir teknoloji de şu an ne kadar doğru kullanılıyor ondan da emin değilim ama doğru kullanıldığında insanlık için çok yararlı olabilecek bir fikir diye düşünüyorum.
Peki karşı fikre soralım. G D O'lu besine neden karşısınız?
Hocam neden karşıyız? Tabii biz bilimsel olarak çok fazla diğer arkadaşlarımız gibi bilgimiz olmasa da, e, yani hibrit tohumdan, yani bizi içinde vitamin, mineral veya bizi besleyecek, e, bileşenlerin olmadığını düşündüğümüz için. Çünkü yediklerimizde veya şu andaki zaten, e, jenerasyona baktığımız zaman herkes dökülüyor hastalıktan yani. Çoğunlukla da G D O'la, e, beslendiğimiz için bu tarz şeylere yakalandığımızı görüyoruz zaten.
Buyurun lütfen.
G D O'lu besinler kullandıktan sonra hastalıklar çok fazlalaştı.
Bilhassa kanser hastaları o kadar çok ki şu an ülkemizde.
Bunu G D O'ya mı bağlıyorsunuz?
Yani, e, şimdi ben çocukluğuma dönüyorum. Çocukluğumda yediğim meyveler, sebzelerin tadı şimdiki G D O'lu besinlerin hiçbirinde yok.
Doğru. Ama bir şeyi unutmamak lazım. Hani bir Uzay Yolu diye dizi vardı. Hatırlayanınız var mı Uzay Yolu? Yaşı yetip de. <laughs> Siz biraz yakınsınız bize. Doğru. Mesela Uzay Yolu'nda böyle tabletlerle beslerlerdi. Hani böyle insanları. Şimdi şöyle düşünüyorum. Dünyanın kaynakları giderek azalıyor. Bunda hemfikiriz değil mi? Yani yeryüzünde insandan başka sayısı artan hiçbir şey yok. Her şeyin sayısı azalıyor. Şimdi böyle bir dünyada organik derdine düşmek bir yandan iyi de bir yandan da mümkün olabilecek mi acaba? Sevgili Gürkan Hocam, ne diyorsunuz bu G D O'lu besinlerle ilgili? Gerçekten insanlık adına çok tartışılan bir konu. Yani benim de bayıldığım bir şey değil, onu söyleyeyim ama bir yandan da biraz kaçınılmaz sanırım.
Aslında şöyle, kaçınılmazlığı konusu epeyce tartışılıyor ama e, her zaman bizim teknolojideki gelişmelerde, her zaman mesela etikçiler olarak her zaman sağlayacağı yararlarla verebileceği zararları dengeleme konusunda çekincelerimiz var. Buradaki en önemli çekincelerimizden birisi şeffaflığın olmaması ve tüketicilerle bunu üretenler ya da yönetenler arasındaki e, güç asimetrisi. Biz fikir sahibi değiliz şu toplum olarak ya da insanlar olarak. Şu anda verilen yararlı mı ya da gerçekten kullanılması gereken ölçülerde, standartlarda uygulanıyor mu? Artı yani mesela bu süreç nelerle destekleniyor? Belki şikayetçi olduğumuz konulardan biri de kullanılan kimyasallar, verilen diğer ürünler, yani G D O'nun ötesinde bir de onlar da var. Asıl sıkıntımız bizim bilimin etiğe uygun bir şekilde toplumla, dünyayla, insan toplumuyla paylaşılıp paylaşılmadığı meselesidir. G D O yarar da getirir ama bir şekliyle zarar da.
Doğru. Yani çok çok teşekkür ederim. Aslında bence bu açıklama sizin kaygılarınızı dile getiriyor. Sizin beklentilerinizi de dile getiriyor. Burada bilimin duruşunun önemi olduğu kesin. Ben her zaman şunu söylerim. Bilim tek başına ne iyidir ne de kötüdür. Değil mi Gürkan Hocam? Yani bilimi iyi yapan aslında iyinin elinde kullanılıyor olması, kötü yapan da kötünün elinde kullanılıyor olması.
Ki şey hocam, çok küçük bir örnek tam yeri gelmişken hani iyilik kötülük bağlamında, örneğin gen teknolojileriyle ilgili bu ilerlemeler, bunları sağlarken şöyle insanların D N A'sı ya da gen durumu ile ilgili genetik, e, mesela hastalıklara yatkınlıkları ile ilgili bilgileri bir yandan onu tedavi etmek, bir takım önlemleri almak için kullanabilirsiniz. Ama aynı raporu Onu işe alıp almamak, çalıştırıp çalıştırmamak, sigortalayıp sigortalamamak için de kullanabilirsiniz.
Evet.
Aynı bilgi.
Yani yeni bir pencere açtın. İstersen bu pencereden içeri girelim ve biz biraz da bu konuları konuşalım. Gerçekten mesela bu genomu bilmek, herkes için bu genomda, insanın kendi genomunda bir bir eksiklikleri, yetersizlikleri biliyor olmak iyi mi kötü mü?
Tabii ki bilmek iyidir. Zaten bizim başımıza şu anda ne geliyorsa bilmemekten geliyor. Doğru bilgiye ulaşamamaktan.
Ama bilip de kötüye kullanabiliriz diyor Gürkan Hoca. Yani e, diyebiliriz ki bu insan kırılgan, bunu çalıştırmayalım ya da bunu sigorta etmeyelim de diyebiliriz. Veya şunu da söyleyebiliriz. Yine bilgiyi nasıl kullandığınızla ilgili bir şey. E, bu insanın şu şu eksikleri var, şu şu fazlalıkları ve yetenekleri var. Biz bunu o eksiklerden uzaklaştırıp yeteneklerinin izin verdiği işlerde kullanalım diyebilirsiniz, değil mi? Yani bu biraz aslında bakış açısıyla ilgili bir şey. Bir de son zamanlarda, bilmiyorum sizin de kulağınıza geldi mi, bu e, genetik yapımızı bilmekle ve genetik risklerimizi bilmekle ilgili e, testler yapılıyor. Böyle bunların bir bölümü yurt dışına gidiyor. Büyük paralarla yapılıyor bu aslında. İşte şu kadar şu hastalık riskim var filan. Bunları bilmek ister misiniz?
Ben istemem şahsen. Çünkü yani Allah bir ömür biçmiştir.
Neden?
Hani sonuçta bir şekilde öleceğiz. Onu bilmemek bence benim için daha iyi.
Ama bunun başka bir tarafı da var değil mi? Mesela riskinizi bilirseniz önlem alırsınız. Siz isterseniz mikrofonu verelim lütfen.
Eee, doğrusu ben isterim çünkü diyelim ki işte iki bin kırk yılında, eee, o hastalıktan öleceğim. Ona göre plan programımı yaparım. Eee, yani daha dikkatli davranırım çevreme. Eğer bir malım mülküm de varsa onları onlara da dağıtırım.
Ama tabii şöyle bir şeyi de söyleyemeyiz.
Böyle bir planlar yaparım.
Kimse geleceğe dair kimsenin ölüm zamanını falan belirleyemez. Belki ileride bu birazcık daha e, yerli yerine oturacak. Şu anda tabii bu yöntemin güvenilirliği falan birçok şey sorgulanabilir. Daha ötesi, hani insanlar hadi bu daha anlaşılabilir bir şey kendi riskleri. Mesela soy ağacını bilmek için gönderiyor. Ben öyle raporlar görüyorum. İşte yüzde yirmi Kafkas, yüzde otuz İrlandalı, yüzde beş İtalyan falan gibi, değil mi? Öyle şeyler var ve bunlar da bana çok manasız geliyor. Yani çünkü bir bu var, bir de epigenetik var. Ne kadarına izin veriyor? Yani e, bütün bunların hepsi çok tartışılabilir konular aslına bakarsanız. Temel problem etik problemi. Mesela hayvan severiz birçoğumuz. Benim de evimde bir kedim var, adı Müjgan.
Yani <laughs> onunla beraber yaşıyoruz. Beraber, benimle yatıyor, bizimle kalkıyor falan, öyle bir hayvan. Bir e, Scottish denilen bir tür bu aslında. Ben onu bilmiyordum. Böyle kulakları kırık bir hayvan. Ve e, sonradan öğrendim ki onlarda bir genetik anormallik var. Akondroplazi denilen bir hastalıkları var. Bir eklem hastalığı bu. O yüzden kıkırdak hastalığı daha doğrusu. Böyle kulakları falan da o yüzden düşük oluyor ve bunlar çok ciddi acı çekiyorlar. Biz bu türü aslında insan eliyle yarattık. Doğada yok böyle bir tür. Yani mesela bu da bir başka etik konu değil mi?
Tabii ki yani etik açıdan kabul edilebilir bir uygulama ya da bir yaklaşım değil. Daha da önemlisi mesela insanların genetiğine müdahale edilmesi konusu da tanı ve tedavi amaçlı durumlar haricinde e, yine şu anda çok katı bir şekilde, sert bir şekilde uluslararası deklarasyonlarda, sözleşmelerde yasaklanmış durumda. Pek çok uluslararası belgede aynı yaklaşımın içinde.
Evet, şimdi bu hayvanlar filan etik metik deyince aklıma Dolly geldi. Dolly aslında bin dokuz yüz doksan altı yılında bir koyunun meme hücresinden alınan çekirdeğin bir yumurtaya tam olarak implante edilmesiyle, konulmasıyla oluşturulmuş o alınan koyunla birebir aynı bir başka koyun. Adını Dolly koydular. altı yaşına geldi ve Dolly'de eklem ve akciğer hastalıkları ortaya çıktı. Mesela bu alınan asıl şeyinden farklı olarak ve bu bir takım şüpheler yarattı aslında ve daha sonra da e, o kadar hasta hale geldi ki Dolly on dört Şubat iki bin üçte yaşamına son verdirilmek zorunda kalınıldı. Sonra klonlamayı da durdurdular değil mi hocam? Klonlama yasaktır.
Evet, çoğu yani hayvanların dahi klonlanması yasak şu anda şeyden kural olarak.
Bununla ilgili Uzak Doğu'da bunu illegal yapan, hapislere düşen bir Çinli bilim adamı hatırlıyorum.
Evet, evet, evet o var.
Değil mi? E, etik tarafı biraz önemli. Şimdi bu klonlama mlonlama deyince aklıma, yine çantamdan çıkardım, size çok iyi bildiğiniz bir film göstereceğim. Jurassic Park. Tam altı defa çekildi biliyorsunuz değil mi? altı bölümü var. İlk bölümü bu. Burada Jurassic Park gerçekten bin dokuz yüz doksan üçtür. Spielberg'in filmi. Klonlamanın başımıza neler getirebileceğini çok güzel anlatan fantastik bir filmdir. Filmini getirmedim ama başa bela bir klon var. Frankenstein var. Hatırlıyor musunuz Frankenstein'i? Victor Frankenstein bir doktor. Aslında bunu bin sekiz yüz on sekiz yılında Mary Shelley Romanını yazdığında düşünmüş bu klonlama işini. Çok ilginç. Yani orada tabii bir klonlama yok da işte bir takım e, doku parçalarından birleştirerek e, Doktor Victor'un yarattığı bir karakter bu. Ama o kadar dışlanıyor ve o kadar insanların dışında, uzağında falan kalıyor ki bir canavara dönüşüyor ve Victor'un peşine düşüyor. Frankenstein. Peki doğal süreçlerin yerine bu bilimsel müdahaleler gerçekten bizim için kabul edilebilir mi? Yani siz ister miydiniz öyle bir dünyada olmayı? Yani kusursuz olmayı isteyen var mı aranızda? Sen isterdin. Ne olmak isterdin en çok?
Hocam biraz daha uzun boylu olmak isterdim. <laughs> Daha güçlü.
<laughs> Peki.
Bunu isterdim yani.
Sadece boy mu? Başka?
Ya hastalık olarak da kusursuz olmayı isterdim. Babam kanser hastası mesela, genetik olarak ben de bir korku yaşıyorum. Bunları korkusuzca bir yaşam sürdürebilmek. Sonuçta hayata bir kere geliyoruz. Bu hayatı kusursuz yaşayabilmek bence gayet güzel bir şey.
Bizi biz yapan özelliklerimizle, zaaflarımızla, eksiklerimizle, azıcık kısa boyla yine çok yakışıklısın. <laughs> Ee, yaşamak çok daha tercih edilebilir bir şey sanırım.
Etik mevzusuna çok dikkat ediliyor ya bilimde. Biz de derslerde çok işliyorduk. Ben bana biraz sıkıcı geliyordu. Şimdi etiğe çok fazla dikkat edildiği için dünyada birçok konuda yasaklanıyor ya da çalışmaları önüne geçiliyor ya. Hani bu kadar dikkat edilmese daha hızlı gelişmez mi bilim aslında?
Genellikle şu oldu dünyada bu zamana kadar. Bilim gelişti, kendi ahlakını yarattı. Mesela hatırlarsın seksenli yıllarda ilk böyle tüp bebek uygulamaları hani biyolojik olarak yapılmasın, bu insan etiğine aykırı, böyle üreme olmaz filan diyen insanlar şimdi tüp bebek merkezlerinin önünde kuyruk oluyorlar. Yani alışıyoruz aslında, ne dersin?
Bilimle insan toplumunun yararının çatıştığı alanlarla ilgili aslında etik sınırlayıcı. Yoksa hani bir bilimsel çalışmaların insan onuruna uygun şekilde, insan onuruyla çatışmayacak şekilde ilerlemesiyle ilgili bir problemi yok. Yoksa bilimsel ilerlemelerin insan toplumuna yarar sağlaması e, çok büyük bir etki, önemli bizim için.
Yani insan ömrü uzuyor, bu kesin. Şimdi daha uzun yaşıyoruz. Daha mutlu yaşadığımızı söyleyeyim. Mesela söyleyebilir miyiz? Mutlu musunuz?
Açıkçası ben mutluyum. Eee, kendi hayatımdaki mottom da hep mutlu olmak üzerine. Hani her günümü güzel geçirmeye çalışıyorum ve kaliteli vakit değerlendirmeye çalışıyorum eskiye kıyasla.
Mesela cep telefonlarını düşünün. Hepimizin elinde cep telefonu var. Bu bizim hayatımızı kolaylaştırsın diye girmedi mi hayatımıza? Daha kolay yaptı mı? Yaptı mı? Yaptı diyenler.
Ben de yaptı.
Yapmadı diyenler yine aslında nasıl kullandığımızla ilgili. Şunu söyleyebilirim. Genetik özelinde ve bilimin genelinde. Aslında çok sancılı bir şey bu. Yani Einstein diyor ki bilim bilebileceğimiz öngörüsü üzerine kurulmuştur diyor. Yani her şeyi bilemeyebiliriz ama bilebilecekmiş gibi araştırmalıyız demek istiyor. Bu bir yarış, inanılmaz bir stres, bir hayat biçimi. Yani bilim insanları, mesela Aziz Sancar'ı düşünün. Aziz Sancar'ın öyküsü ve Nobel'in öyküsü, sevgili Orhan'ın, Orhan Bursalı'nın yazdığı bir kitap. Bunu mutlaka okuyun diye öneriyorum. Gerçekten de hem bu süreci çok iyi anlatıyor, hem bir Türk'ün Mardin'den çıkıp nasıl buralara geldiğini anlatıyor. Çok iyi, çok özenli yazılmış bir kitaptır. Her Türk'ün mutlaka bu kitabı okuması gerektiğini düşünüyorum. Bilimin aydınlattığı yoldan ilerlemek zorundayız. Var olabilmek için de bu gerekli. Hem toplum olarak hem birey olarak. Hepinize farkındalığı çok yüksek bir hafta diliyorum. Önümüzdeki hafta buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum.